Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın kullanmadan ocakta pişirerek elde açma börek lezzetinde hazır yufkadan çok harika bir tava böreği yapacağız. Eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, ben bugün böreğimi yeşil mercimekli yapıyorum ve sizlere de kesinlikle yeşil mercimekle denemenizi tavsiye ediyorum. Fakat dilediğiniz iç malzemeyi kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi küp küp doğramış olduğum 2 adet soğanı tavaya aldım ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ederek soğanlar yumuşayana kadar kısık ateşte karıştırarak 1-2 dakika kavuruyorum. Ve 1-2 dakikanın sonunda soğanlar yumuşadı. Şimdi içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum ve salçanın çiğ kokusu gidene kadar salçayla beraber de 1-2 dakika kavurmaya devam ediyorum. Ve daha sonra daha önce haşlayarak suyunu süzmüş olduğum haşlanmış haliyle 1,5 su bardağı olan yeşil mercimeği ilave ediyorum. Ve hemen arkasından tuzunu ve karabiberini de ekliyorum. Baharatlarla beraber güzelce karıştırıyorum ve yeşil mercimekle beraber de yaklaşık 1 dakika kadar karıştırarak pişiriyorum ve böreğimizin iç malzemesi hazır. Altını kapatıyorum ve daha sonra böreğimizin yapımına geçebiliriz. Bu arada hemen böreğimizin sosunu da hazırlayalım. Küçük bir kaseye 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı suyu alıyorum. Sosumuzun malzemeleri bu kadar. Küçük bir fırçayla şöyle bir karıştırıyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi yufkalardan ilkini tam ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum parçayı şimdilik bir kenara kaldırıyorum ve diğerini geniş tarafı önüme gelecek şekilde tezgaha seriyorum. Hazırlamış olduğum sostan üzerine fırça ile serpiştirerek daha sonra her yerine eşit bir şekilde fırça ile sürüyorum. Ve yufkanın düz kenarına hazırlamış olduğum iç malzemeden koyuyorum. Ve kenarlarını içeriye doğru kapattıktan sonra ileriye doğru ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde sarıyorum.
Ve ilk yufkam olduğu için içeriye doğru kıvırarak gül böreği şekli veriyorum ve tereyağı ile yağlamış olduğum 36 santimlik tavanın tam ortasına koyuyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde sararak hazırlıyorum ve ortadaki parçanın etrafına dolayarak böreğimi tamamlıyorum. Evet, kalan yufkaları da aynı şekilde tamamladım. Şimdi kalan sosu bir fırça ile üzerine sürüyorum. Ben bugün 3 tane yufka kullandım ve 36 santimlik bir tavada yaptım. Fakat yufka sayınız daha azsa daha küçük bir tavada da yapabilirsiniz. Kalan sosu üzerine sürdükten sonra hava alacak şekilde üzerine bir kapak kapatıyorum ve ocağın orta gözünde kısık ateşte sık sık çevirerek böreğimi pişiriyorum. Evet, tavayı ocağın üzerinde sık sık çevirerek böreği pişirdim. Bir spatula ile altını kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde kızarmış. Şimdi kapak yardımıyla böreği kapağın üzerine alıyorum ve diğer tarafı tavaya gelecek şekilde tekrar tavaya yerleştiriyorum. Ve tekrar kapağını kapatarak sık sık kontrol edip tavayı çevirmeyi ihmal etmeden diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyorum. Evet, böreğin diğer tarafını da kontrol ettim ve piştiğinde ocağı kapattım. Gördüğünüz gibi ben biraz fazla kızartmışım fakat sorun olmadı. Yine de sık sık kontrol ederek pişirirseniz çok iyi olur. Kapak yardımıyla böreği servis tabağına aldım. Şimdi biraz dinlendiriyorum. Daha sonra dilimleyerek servis edebiliriz. Evet, böreğimi yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi hemen dilimleyerek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır, lezzeti harika, çok güzel bir börek oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi ben bugün mercimekli yaptım. Fakat dilediğiniz iç malzeme ile bu böreği yapabilirsiniz. Fakat mutlaka mercimekli de denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.